Aydın'da evde annesiyle oynayan on bir aylık Pera bebek düğün konvoyundan ateşlenen mermiyle hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili dört kişi gözaltında. Pera bebek ise gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Abi el değiştirmeyin artık, sarsmayalım artık.
Düğün konvoyundan ateşlenen mermi on bir aylık bebeği hayattan koparmıştı. Olay sırasında mahallede düğünü olan damat ve üç kişi gözaltına alındı. on bir aylık Pera Palabıyık, Aydın Söke'deki evlerinde annesiyle oyun oynuyordu. O sırada yoldan geçen düğün konvoyundan ateş açıldı. Silahtan çıkan yorgun mermi evin tavanından sekip Pera bebeğin başına isabet etti. Ailenin tek çocuğu olan bebek hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı.
Milletimizin her bir ailesinin, her bir ferdinin evladıdır.
Pera bebeğin ölümüne ilişkin soruşturma başlatıldı. Polis ekipleri mahallede düğün yapılan alanda incelemelerde bulundu. Bölgede çok sayıda boş mermi kovanı bulundu. Polis damat, ağabeyi, babası ve düğünde davetli bir kişiyi gözaltına aldı. Pera bebek için cenaze töreni düzenlendi. Ailesi ayakta durmakta güçlük çekti. on bir aylık Pera Palabıyık gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Değiştirmeyin artık, sarsmayalım artık.